Herkese merhaba. Bu videomda biraz cilt konusunda konuşuyorum çünkü bir sürü yeni ürünleri aldım. Eski ürünlerle bu makyajı yaptım ya da mesela Urban Decay bayağı yıllar önce aldım paletlerle bu göz makyajı yaptım. Yeni bir Laura Mercier ruj kullandım ve nasıl geçiyor falan konuşuyorum. Hadi başlayalım. Evet, bugün cilt bakımına başlıyorum çünkü uzun zaman cilt bakımına başlamadım. Ve şöyle size göstermek istedim. İşte yüz sprey. Cilt bakımı olarak yani bu tam makyaj sabitlemek için değil, bu cildini makyaj için hazırlamak. Laneige Water Bank Moisturizing Mist, ben onu yıllarca kullanıyordum zaten, biliyorsunuz. Bunu da <laughs> masamda bir tane bile bitmiş var. Ve bunu yeni aldım tekrar. Ve bu benim üçüncü şişim galiba. Ve yeni de çıkartmışlar. Laneige Skin Refreshing Mist. Bu sadece moisturizing, işte nemlendirici. Bu refreshing. Bilmiyorum. Bu yeşili şimdi kullanacağım. Bakacağım nasıl. Umarım mavi gibi güzel. Ve cilt bakım konusunda çok güzel <laughs> şey hissesi. Cilt bakım konusunda şöyle size bir şey söylemek istedim. Ben Laneige markayı bulduktan sonra sürekli kullanıyordum ve bayağı memnundum. Mesela size şimdi göstereceğim. Yüz kremi ve gözaltı kremi. Ama işte <laughs> makyaj çok sevince ve işte Sephora'dan sürekli yeni bir işte alışveriş yapınca bir sürü yeni cilt bakım ürünleri denemeye çalışıyordum ve hala çalışıyorum. Ve onlar yani hiçbir zaman benim cildime bu Laneige markası gibi uygun olmadı ve her zaman sivilce çıkıyordu falan filan. Ne kadar para harcadım bile bunu söylemek istemiyorum çünkü gerçekten bir sürü yeni ürünleri sürekli denemeye çalışıyorum ve hiçbir zaman, hiçbir zaman Laneige gibi benim cilt hiçbir şey o kadar sevmedi. Ordinary hariç. Şimdi bu konusunda Ordinary ile sizlerle konuşacağım. Çünkü bir sürü yeni kremler denedim. Believe markası bilmem neler ve çok fazla sivilcem çıktı. Ve cildime biraz ara vermek için yani cilt bakımdan ve biraz yani kendine gelsin diye biraz yani temiz ürünleri kullanacağım diye de Ordinary kullanıyordum. Ve mesela göz altı için de Ordinary Caffeine Solution, bunu bayağı hala <laughs> sabah kullanıyorum falan. Çünkü çizgiler ve böyle işte şişkinlik, sabah şişkinliği özellikle alıyor. Baya baya güzel. Ve sivilceler için de Ordinary Lactic Acid kullanıyorum ama bunu gerçekten çok çok miktarda alıp ve çok dikkatli kullanmalısınız. Çünkü başka bir şeyle karıştırınca yüzünü yakabilirsiniz ve ben o yüzden videoları çekmedim. Çünkü bayağı yüzümü yaktım. Burada bayağı kırmızı bir şey oldu. Çünkü bunu kullanınca yani her gün kullanıyordum ya da her iki gün falan maske yapmaya çalıştım. Normal maske, normal yani şey Diğer günlerde kullandığım maskeler ya da diğer zamanlarda laktik asit kullanmadığım zamanlarda bu maske benim cildim için güzel yani şey etkiliyordu. O birlikte bir şeyler karıştı ve yüzüme yaktı. O yüzden şimdi laktik asit çok kullanmıyorum. Yani bayağı yani 2 hafta falan kullanmadım hiç çünkü korkuyorum. Ve her gün her gün nemlendirici yerine hyaluronik asit ve Marine Hyaluronics, onları birlikte karıştırıp bayağı nemlendirici gibi yani onları kullanıyordum. O yüzden işte ara vermek için temiz ürünleri kullanıyordum. Ve gördüğünüz gibi yani hala tam burada şey, sivilceden sonra çizgiler var. Yani izinler falan ama açık bir sivilce yok. Bunlar yüzünden ve şimdi tekrar Laneige ürünleri söyledim internetten. Çünkü onlara güveniyorum artık ve biliyorum benim cildim bu kremleri gerçekten seviyor ve hiç yani sivilce falan yapmıyor. Gözaltı için. Abi mesela gözaltı için siz biliyorsunuz sürekli yeni ürünleri denemeye çalıştım ve mesela Estee Lauder çok yani pahalı bir marka ve çok meşhur bir marka. Ve benim gözaltı alerji yaptı mesela. Yani reaksiyon yapmış. Neden bilmiyorum. Daha önce yapmadı bir şey. Ama işte bu Laneige'in Water Bank Hydrate. <laughs> Ben İngilizce konuşamıyorum, Türkçe konuşunca. Laneige Water Bank Hydrating Gel işte yüz kremi nemlendirici kullanıyorum. Böyle şeyler kremler birlikte geliyor. Bu bayağı kullanışlı oluyor çünkü içinde parmakları sokmak istemiyoruz. Yani bakteriyalar bilmem neler. Ama bunu da her kullandıktan sonra silmem lazım. O da bir şey ama cilt bakım konusunda bir tane daha ürün, iki tane aslında konuşacağım. Pathology böyle padlar aldım gözaltı için, gün sabah için ve gece için. Bunları ilk defa dün kullandım ve gerçekten gözaltımı bugün çok daha fazla, çok daha güzel görünüyor. Tam 15 yaşında gibi değilim. 18 yaşında gibi de değilim ama 20 bence yalan söyleyebilirim. Çünkü <laughs> gözaltı bayağı güzel görünüyor. Bunları kullanmaya devam edeceğim. Sabahlar açacağım, size göstereceğim. Böyle petleri ve bir kutuda 30 tane geliyor. Demek ki 30 gün kullanabilirsiniz. Yani iki tarafta için 30. Umarım bu sefer <laughs> yeni bir şey denediğim için alerjim çıkmaz ya da cildim bunu sever. Çünkü içinde onu da baktım. İçinde sadece işte caffeine solution burada gibi ve hyaluronic acid ve kolagen var içinde. O yüzden onları yani denemek istedim. Bakarız, bir ay kullanırsam sonra size söyleyeceğim etkisi gördüm görmedim diye. Şimdi makyaja geçip primerizer kullanıyorum. Biliyorsunuz her zaman gibi.
Yeni bir primer söyledim aslında. Yarın gelmesi lazım. Yarın da video çekeceğim. Çünkü <laughs> yeni de cilt bakım gelecek. Bir tane bir meşhur markası var. Ole Henriksen. Amerika'da bütün bloggerler onu kullanıyorlar. Ve işte gözaltı krem için falan filan. Ve şimdi yeni Sephora Fransa'ya geldi. Ben bir sürü ürün aldım ve onları yarın deneyeceğiz. Yarın gelirse. Yani bu korona yüzünden kargolar biraz garip geliyor. O yüzden bilmiyorum. Aslında bugün gelecekti ama gelmedi. Neyse. Fondöten olarak son işte bir hafta iki tane fondöten karıştırıyorum. Ben bu fondöteni Fenty Beauty Hydrating fondöteni, onu tek başına sevmiyorum. Ve bu Urban Decay Stay Naked fondöteni de tek başına çok yani süper fan değilim. O yüzden onları karıştırınca bir şey oluyor ve yani güzel. O yüzden elim arkamda 3-4 damla ve fondöten için Nascita fırçamla. O da başka bir şeydi. Ben bu bütün karantina zamanında hiç çok az makyaj yaptığım için fırçaları yıkamadım ve artık dün, 2 gün önce bütün fırçaları aldım ve yıkadım. Artık dedim yeter, utandım. Çünkü bütün karantina aslında ne yıkanacağım, makyaj yapmıyorum zaten dedim. Zaten kimseyle görüşmedik yani, görüşmüyoruz. O yüzden kimse beni görmedi evde, yani makyajsız da gezebilirim. O yüzden sadece videolar için çektim ve bu 3 ay bütün fırçaları kullandım ve artık temiz göz makyaj için fırça kalmadı. <laughs> O yüzden artık dedim tamam, fırçaları yıkamam lazım. Şimdi mesela burada bu sivilceden sonra izler kaldı ya, süngerle ekstra fondöten alıyorum ve burada basıyorum biraz daha kapatmak için. Sonra üstüne kapatıcıyla da geçeceğim. Ama sünger bayağı böyle ekstra fazla bir fondöten kaldıysa sünger alıyor onu ve böyle biraz daha doğal bir görüntü sağlıyor. Too Faced Born This Way kapatıcı ve Laura Mercier. Laura Mercier biraz daha pink, biraz daha pink, biraz daha pembe olanı iç köşelere koyuyorum çünkü bu mavilik torbaları falan filan kapatıyor. Şimdi bile çok fark ediyor. Ve göz altı Born This Way kapatıcı, bu Snow olanı. Biraz burunun üstüne aydınlatmak için öyle şeyler.
Ve biraz daha koyu rengi porcelain olanı burada bu sivilceden sonra biraz çizgileri kaldı. Yani pigmentasyon aslında. Ve bu çok şey böyle doğal bir fondöten kullanınca çok kapatmıyor. O yüzden ben üstüne birazcık kapatıcıyla kapatacağım. Tekrar sünger alıyorum. İlk bu koyu rengi kapatıcı dağıtıyorum. Yüzüme yediriyorum. Ve sonra biraz daha açık renkler dağıtıyorum.
For the record.
Şimdi kapatıcıdan sonra normalde ben işte likit ya da krem bronzer kullanıyorum. Bugün Tarte Pro Glow paletinden burada bir böyle kontur rengi var. Onu çok az miktarda alıp kullanacağım. Ve birazcık kontur yapacağım yüzümü. Sonra üstüne biraz bronzer da uygulayacağım. Biraz yüzüme bir sıcaklık vermek için. Bunu sadece çok az kullandığım için yani son bilmiyorum, dün böyle düşündüm ama bu paleti kullanmam lazım. Çünkü çok az kullanıyorum ve yazık diyorum. Şimdi üstüne Marc Jacobs bronzerimi, bunu da aynı fırçamla çok az uyguluyorum. O biraz daha sıcak renk olduğu için hemen yüzümü böyle ısıttı. Ve aynı fırça böyle alnıma, kenarlara böyle. Bu saçlar her yere gidiyor. Kuaföre gitmem lazım. <laughs> Kuaförler çok şey, randevu yapmak zorunda kalıyorsunuz şimdi korona yüzünden burada. Yani kuaförler açmışlar Türkiye'deki gibi. Ama randevuylu ve <laughs> ben randevu almaya çalıştım benim kuaförde. Ve 25 Temmuz demişler bana. <laughs> 25 Temmuz yani ne olacak belli değil. Bana böyle bir randevu mu veriyorsunuz 3 ay sonra? Neyse aldım bu randevuyu, dedim tamam bakarız yani belki daha önce Türkiye'ye gideceğim, belki daha önce saçlarımı yapacağım falan dedim. Ama yine de kalsın. <laughs> Sonra bana aramışlar. İşte kreş, bu kadının kreşi tatil alıyor o zaman <laughs> ve iptal etti benim randevumu. Şimdi randevum bile yok yani ne yapacağım bilmiyorum. Anastasia Beverly Hills Perla aydınlatıcı kullanıyorum. Süngerle alıp yüzümün tepe noktalarına sürüyorum.
İşte galiba Türkiye kadar bekleyeceğim. Yani kuaförle falan. Çünkü yani başka bir çarem yok. Nars'ın Orgasm paletinden ortadaki iki tane allık benim için. Onları süngerle alıp birazcık bu şekilde yanaklarıma sürüyorum. Biraz renk vermek için. Çok değil, yani Pollyanna gibi yanakları istemiyoruz. Sadece birazcık böyle doğal kırmızılık, yani sanki güneşte oturdum, oturmadım hiç. Ve bütün yüzüme sabitlemeyeceğim. Sadece göz altı, burun ve işte ağzım kenarlarından. Bunun için Anastasia pudrası kullanıyorum. Her zamanki gibi biliyorsunuz zaten. Süngerle tekrar göz altımda fazla kalan kapatıcı alıyorum. Ve pudrayla sabitliyorum. Göz kapaklarıma aynı şekilde, çünkü sonra göz makyajı yapınca daha kolay far dağıtacak. Alnımda bir çizgi var. Burada botoks yapmam lazım. <laughs> Ve onu sabitliyorum pudrayla. Çünkü orada fondöten bayağı giriyor. Fenty Beauty In The Sun Bronzer. Onu birazcık yüzüme ekstra bir renk veriyorum. Aydınlatıcı için Hourglass paletinden bu benim en sevdiğim aydınlatıcı kullanıyorum. Çok metalik yani duruyor, çok güzel. Ve yüzüme tekrar aynı spreyle sıkacağım. Çünkü yani pudralar otursun diye. Yani iyice yüzüme dağıtıyor bu şekilde ve ben bunu böyle biraz daha doğal şekli seviyorum. Ne diyecektim? İşte bu cumartesi normalde evleniyorduk Türkiye'de. Yani her şey erteledi korona yüzünden ama biraz yani tatsızlık kaldı. Yani normalde şimdi Türkiye'deydik ve yani korona olmasaydı düğün için hazırlayacaktık falan filan. Benim ailem zaten normalde Türkiye'de olacaktı falan filan. Yani böyle <laughs> biraz bunu düşününce üzülüyorum. Ama böyle pozitif kalmaya çalışıyorum. Ve bunu düşünüyorum işte şimdi mesela hala 3 ay kaldı mı? 3. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim başında evleniyoruz. O zaman 4 ay kaldı. Ve 4 ay daha var işte kilo vermek için ya da bilmem ne. Yani kendim kilo vermek için aslında. Çünkü <laughs> şimdilik hazır değilim daha. Yani bu konusunda da bir şeyler söylemek istiyorum. Yani devamlı spor yapıyorum. Geçen videoda, yani kaç videoda önce bundan bahsettim. Ama böyle biraz daha, nasıl diyeyim, biraz daha akıllı bir yani akıllı bir şekilde spor yapmaya çalışıyorum ve biraz daha akıllı bir şekilde işte yemek konusunda, yani biraz daha sağlıklı bir yani diyet tarzı ya da fit tarzı yani hayat yapmaya çalışıyorum. İsterseniz bir video çekebilirim işte diyet konusunda ya da mesela nasıl spor yapıyorum falan filan. Hiçbir uzman değilim bu konuda, yani eğitim almadım ama ben ne yapıyorum, ne yiyorum mesela. Böyle bir video çekebilirim. Çünkü bir sürü ben Instagram'da böyle şey sabah işte granola bir ya da chia seedlerle bir şeyler yapıyorum ve insanlar bana soruyorlar ne yapıyorsun, bu ne falan filan ve merak ediyorlar. O yüzden belki bir şekilde video çekebilirim ve galiba diyet konusunda en önemli bir şey yaptım. Tamamen süt bıraktım, yani şey diyetten çıkarttım. Yani mide problemlerim vardı ve laktoz, doktor söyledi işte laktoz olabilir diye ve artık laktozlu ürünleri diyetten çıkarttım ve bayağı yani etkiliyor, yani fark ediyor. Ama şimdi dondurma yemiyorum. <laughs> Normal bir sadece böyle şey meyveli dondurmalar yiyebiliyorum, sorbetler falan. Yasak. Saçlarım çok koyu olduğu için kaşlarımı da biraz daha koyu yapmaya çalışıyorum ama kaş, yani benim doğal kaşım çok zayıf olduğu için bunu beceremiyorum pek. Geçen videoda Urban Decay paletlerimi size gösteriyordum ve bu paleti bu videodan sonra masada bıraktım çünkü aldığımdan sonra çok kullanamadım. O yüzden bunu biraz daha kullanmaya çalışıyorum ve bugün bu videoda bu paletiyle, Bug Talk paletiyle bir göz makyajı yapacağım. Burada bir tane sadece böyle kahverengi bir rengi var, onu bakacağız, kullanacağız. What the fuck, WTF rengi. Bu rengi işte Crease bölgeme uyguluyorum. Palette bu renk kahverengi gibi görünüyor ama gördüğünüz gibi benim göz kapaklarımda o biraz daha işte yani kırmızılık var, böyle bir pembelik falan. Bütün palet tam pembe zaten, o yüzden yani altına bir kızıl rengi var. Keşke biraz daha neutral olsaydı, bu paleti daha kullanacaktım. Kırmızı göz ya da kızıl göz makyajı yapmak istemiyorum açıkçası. O yüzden bu paleti <laughs> kenarlara koydum ve çok kullanamadım. Bu rengi biraz nötralize etmek istiyorum. O yüzden Born to Run paletinden Riff rengi alacağım. Bu tam normal kahverengi standart. Biraz koyu. Ama biraz daha neutral. O yüzden ama birazcık crease bölgeme de uyguluyorum. Ve bu paletinde maalesef iç köşelerden yapmak için bir rengi bulamıyorum. En açık işte rengi, ışıltılı rengi benim için çok koyu ve onu göz kapaklarıma uygulayacağım zaten. O yüzden diğer Urban Decay ürünü kullanacağım. Beni uzun zaman izleyen insanlar bunu tabii ki düşünmüşler. Urban Decay Sin aydınlatıcı. Bence bu aydınlatıcıyı tam iç köşeleri ve kaş kemiğimi aydınlatmak için yaratmışlar. Bence. İlk kullandığım fırça tekrar alıyorum ve her şeyi böyle dağıtıyorum. Ve şimdi Back Talk paletinden Curve rengi alacağım parmağımla. Böyle ışıltılı pembe bir renk ve onu göz kapaklarıma bu şekilde uyguluyorum. Bayağı pigmentli. Çok yani dikkatli olmak gerekmiyor çünkü sonra fırçayla dağıtacağız crease bölgemiz. O yüzden böyle basıyorum sadece. Ve dediğim gibi fırçamla her şeyi güzelce dağıttık. Ve güzel oldu. Şimdi maskara kullanabilirsiniz. Ben her zamanki gibi eyeliner kullanıyorum. Çünkü <clears throat> ben eyelinersız yapamıyorum. Biliyorsunuz zaten. Hiç yeni bir şey değil. Anastasia Beverly Hills Liquid Liner. Ben bunu bayağı uzun uzun kullanıyorum ve bitiyor. Yeni almam lazım. Ve şimdi kirpikler için Marc Jacobs'ın primer'ı kullanıyorum.
Bu Marc Jacobs Primer'ı biraz bekletiyorum yani biraz bekliyorum kurusun, ondan sonra maskara süreceğim. Maybelline Lash Sensational her zamanki gibi. Ve aynı anda dudaklar yapacağım. Laura Mercier'den böyle bir sample Rouge Essential Silky Creme Lipstick. Böyle renkler gelmişler. Ben Nude Prefere kullanacağım çünkü en orange var, yani turuncu. Rouge Ultimate kırmızı ve Nude Prefere bence en nude olanı. Ben onu kullanacağım. Ve bu en nude olanı aldım.
For the record.
Aplikatör çok güzel değil aslında ama rengi çok güzel çünkü ben böyle renkleri çok seviyorum ve göz makyajıma da yakışmış. Bu rengi çok sevdim. Onu kullanmaya devam edeceğim herhalde ve ruj alacağım. Biliyorlar yani bana bir şey gönderildiği zaman da ben her <laughs> zaman alıyorum. Maybelline Lash Sensational. Evet galiba bu kadar yani ben bu ruju çok beğendim ya. Göz makyajıma da çok yakışmış, çok güzel oldu. Neydi o? Size göstereceğim. Bu Laura Mercier'in Rouge Essentiel Silky Creme Lipstick. Bunu kesinlikle alacağım. Benim rengim Nude Prefere. Çok iyi bence. Evet galiba bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve gelecek videolarımda görüşmek üzere.